Bel soğukluğu ya da gonore belirtisi, temel belirtisi aslında akıntı diyebiliriz. Renkli, sarı renkli akıntı diyebiliriz. Erkeklerde ve kadınlarda farklı tablolarla karşımıza çıkmaktadır. Erkeklerde özellikle şüpheli bir cinsel ilişki sonrasında, yaklaşık bir hafta sonrasında meniden sarı renkli bir akıntının gelmesi ilk bulgu olabilir. Bu akıntıya aynı şekilde idrarda yanma hissi, sık sık idrara çıkmak hissi gibi bir takım tablolarda eşlik edebilir. İdrara çıkma hissi vardır, sık sık idrar yapma hissi vardır ancak yeteri miktarda da idrar yapılamamaktadır. Buna akıntı da eşlik ediyor ise ve gerisinde de özellikle bir hafta öncesinde de şüpheli bir cinsel ilişki varsa bu tablonun gonore tablosu olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum fark edilip tedavi edilmediği takdirde ilerleyen ve kısırlıkla da sonuçlanan bir takım tablolarla sonuçlanabilir. Erkekler enfeksiyonu genellikle belirtiler şeklinde göstermekle birlikte kadınlarda ise bazen asemptomatik dediğimiz sessiz seyir de olabilir. Çünkü kadınlar daha çok taşıyıcıdır ve kadınlarda da yine aynı şekilde tablo ilerlerse özellikle sarı ve yeşil renkli kötü kokulu bir akıntı tabloya eşlik eder. Yine aynı şekilde adet düzensizlikleri, olmadık dönemlerde ara kanamalar hastalığa eşlik edebilir. Yine aynı şekilde idrarda yanma, sık sık idrara çıkma belirtileri kadınlarda da görülebilecek tablolardır.